Efendim dünkü bizim dersimiz vardı ya efendim. Kız çocuklarımızı liseye ve üniversiteye yollamak için.
Evet.
Ona yoğun çok fazla mesaj var. İşlerinden 3-4 tanesini seçebildim. Arz ettim.
Hepsini de ver.
110 tane efendim.
Oo.
Efendim eğer uygun görürseniz o mesajları bir okuyup değerlendirirseniz, çünkü hepsi birbiriyle bağlantılı.
Boş işlerle uğraşacak zamanımız yok. Bir sözümüzü söylemişiz.
Efendim şimdi şöyle bir şey de var. Mesela kadın hastalıkları için olan şeyler var. Sizin önceki sohbetler
Kadın hastalıkları için olan şeylerde bir erkek doktor bir kadının en namahrem uzvuna şer'an rahatlıkla bakar, tedavisini yapar. Bunda şer'i hiçbir ceza yok. Şer'i hiçbir mahsur yok bunda. Bir Müslüman kızını liseye, üniversiteye nasıl yollar? Dersimize gelen gelen meselenin birkaçı. Şifa'u derun. Şifa'u derun herhalde. 0606. Ne saçmalıyorsun hoca? Kızlar okumak zorunda. Özellikle kadın doğum bölümünde okumak zorundalar. Erkek doktorlar mı muayene edecek? Senin gibi biri çıkıp saçmalıyor. Ondan sonra İslam'a gerici diyorlar. Asil sil şu paylaşımını. Bence sen sil şu şahsiyetsizliğini ve kafasızlığını. Sen sen ol. Adam ol. Ne demek istediğimizi anla. Kızını söyleyeyim yani şimdi sana. Söyledikten sonra biraz merak ettim. Üniversitelerdeki vaziyeti. Boğaziçi Üniversitesi'nde tek kız yoktur diyor. Hepsi duldur. İstanbul'da %96, İzmir'de 97. %97 erkek görmüştür kızlar. Konya'da %1. Selçuk'ta. Kızını böyle yaptırdıktan sonra doktor edeceksen senin başını yesin o doktorluk. Senin gibi haysiyetli, şerefsiz adamı da Allah ortadan kaldırsın. Çocuk.
Namusunu verdikten sonra mı bir şey yapacaksın yani? Hı? Namusunu verdikten sonra mı bir şey yapacaksın? Ne zaman ki bu memleket adam olur, bu memleket demokratik, laik, kemalist sistemden kurtulur. Bir üniversite, mesela Konya Üniversitesi, Selçuk Üniversitesi içindeki şeye kadar, karıncaya kadar, efendim sineğe kadar erkek girmeyen bir üniversite olur. Kızını da gönder, karını da gönder, ben de göndereyim. Sen kızını, karını göz göre göre, göz göre göre. Niye beni konuşturuyorsun ya? Niye beni konuşturuyorsun? Biraz araştırsana. Araştırıyor tabii, biliyor tabii, bilmiyor mu? Benim okuduğum o malumatları o da okuyor yani. Edep ediyorum yani. Şimdi onları konuşmaya edep ediyorum yani. Araştır, araştır biraz, bir bilgisayara gir bakayım. Üniversitelerde kızların durumu nedir de. Evet. Evet. Doktorlu kızlar okumaya mecburdur. Okuttur kardeşim. Kimse sana bir şey demedi zaten. Yani dünyada şerefle yaşamak da güzeldir. Şerefsiz yaşamak da güzeldir. Hürriyet var yani, demokratik, laik, kemalist sistem. Arkanı da çalıştır, önünü de çalıştır. Serbest yani, hiçbir sıkıntı yok. Hiç sıkıntı yok yani. Bizimki Müslümanlara göre konuşma, sana göre değil. Video kesitim. Ne diyorsun abi sen, ne alaka, cahil mi kalsın insanlar? Nerede yaşıyorsun, kafan nerede? Kafam İslam diyarında. Asr-ı saadette. Sultan Fatih'in kılıncının dibinde. Kraliçenin köpekliğini yapmıyorum. Fransızın itliğini yapmıyorum. Almanın eşekliğini yapmıyorum. Rus'un aylığını yapmıyorum. İslam'ın şerefini yaşıyorum. Daha anlayamadın mı sen çocuk? Daha anlayamadın ben ne olduğumu. Evet. Selma Cede. Japonya'da kadınlara ait metro var. Burada Müslüm Efendi zannediyorum ki bahsi kızların eğitilmemesi değil, hanımlara özgü okul. Vallahi ben de kız lisesi, kız üniversitesi istiyorum. Bu gayet doğal. Kemalist sistemde bunlar mümkün değil.
Kemalist sistemde bunlar mümkün değil. Yani talebeleri birbirinden ayırdın. Gelen hoca erkekse o cinsiyetsiz mi oluyor yani? Bir tane yani haşa min huzur domuza benzesem vallahi domuza yazık. Demiyor mu ben kızın bilmem neresine şaplak attım? Televizyonda hiç dinlemediniz bunu. Profesör bu. Kendi talebesinin bilmem neresine şaplak atmış. Ondan sonra bunu dinledikten sonra üniversiteye kızını gönderene ne demek lazım? Söyleyin bakayım bana hele. Yani yalnız talebenin, kızların ayrılması değil. Şeyde biz Mekke-i Mükerreme'de ona bir manzara olarak şahit oldum. Sabahleyin talebeler okula gidiyorlar. Üniversite talebesi herhalde, büyükler. Bir grup ileride çarşaflı, peçeli hanımlar. Bir otobüs geldi. Otobüsün şoförünü bilmiyorum. Ama şoför mahalli tamamen kapalı. Talebeler arkaya geçtiler, oturdular. Araba yürüdü gitti. Böyle bir durum varsa o üniversitede de hocasına varana kadar, hizmetçisine varana kadar, ineğine, sineğine, böceğine varana kadar erkekler orayla alakayı kesmişse bizim istediğimiz bu zaten. Ama Kemalist sistemde bu mümkün mü? Kemalist sistemde bu mümkün mü? Hadi talebeyi ayırdın diyelim ki bu da mümkün değil ya. Herhalde o bakan bir şey söyleyecek oldu, ortalık velveleye gitti. Tabii. Çocuk tecrübe sahibi olsun canım. Yani kız biraz erkek görsün yani. Hem çok ağzım müsait değil, konuşmak istemiyorum yani. Selma, bu filmleri bırak da sen hassa Müslüman olmaya bak. Beni kurtarmaya çalışma, beni kurtaracak tarafım yok. Gül Nergiz, ben Almanya'da Hamburg'da yetişmiş bir insanım. Sizler gibi hiç düşünmüyorum. Hocanın ne demek istediğini gayet anlıyorum. Ahlaksızlık diz boyunu da geçti artık. Tabii bu herkes için demiyorum ama maalesef çoğu insan yoldan çıkmış, günaha batmış. Güzel, ahlaklı, temiz yaşamak varken neden çamura, pisliğe batalım ki? Ben de okudum, meslek sahibi oldum. Her zaman elimde geldiğince dikkatli olmaya çalıştım ve çalışıyorum da. İyi ediyorsun. İyi ediyorsun.
Allah bize yeter. Selamünaleyküm. Biz önceki dersimizde kız çocukların lise, üniversite nasıl yollar diye dersinizi paylaşmıştım. Bayağı tepki alıyorum. Akrabalardan biri aynen şöyle yazdı. Kadın okumasında böyle fetva verir. Sonra karısını çocuğunu doktora götürünce bayan doktor istiyorum der. Diyenin ta anasına avradını. Anladın mı? Diyenin ta anasına avradını. Nefsim itibariyle söylüyorum. Çünkü ben söylemedim bunu hiç. Karımı götürdüm. Hemoroid tedavisinde erkeğe götürdüm. Ankara'da Mevlüt Topbaş var. Hanımımı, hacı hanımı ona götürdüm. Yalan söyleyen ta anasını avradını mı? Allah'ın müsaade ettiği şeyde sıkıntı yoktur. Allah tababet noktasında bir hanımın en namahrem uzvuna bir erkek mecbur olduğu zaman bakar. Ben bütün hanım doktorları yokladım, tedavi ettirdim, hiçbir faydası yok. O adama Allah bir şifa özelliği vermiş. Bir ilaç bulmuş. Bir iğne yaptı. Bir tek iğne. Ondan sonra o hastalığı görmedik. Bunda bir sıkıntı yok. Bunda bir sıkıntı yok. Cahillik etmeyin. Bir doktor, erkek bir doktor zaruret halinde Müslüman bir hanımın en namahrem uzvuna rahatlıkla tababeti icra eder, bakar, gereğini yapar. Bunda hiçbir sıkıntı yok. Biz Allah'ın şeriatına tabiiz. Kendi kafamıza tabi değiliz. Yani şimdi sen dinine, imanına, Allah'ına, kitabına doğru söyle. Kızın hanımlara doktorluk, yani şeriata göre doktorluk yapsın diye mi kızını oraya gönderiyorsun? Sahtekar herif. Para istiyorsun, para. Kızından para istiyorsun. Alçak, soysuz. Kızın çalışsın, doktor olsun, maaşı iyidir, göndersin ben araba alayım. Ben ev alayım. Ben bilmem ne halt edeyim. Anası ondan sonra kızını sıkıştırıyor, ayda bu kadar gönder. Bildiğimiz şeyler. Şahsiyetsiz, köpek soyu. Sen o kızını Müslüman hanımlara hizmetçi olsun diye mi gönderiyorsun oraya yani? Şerefin varsa doğru yaz buraya. Şerefin varsa, haysiyetin, namusun varsa buraya yaz. De ki evet ben onun için gönderiyorum.
Aczmendi'nin diğer nurcularının farkı nedir? Dersimize gelen yorum. Muhammed Kavlagan. O zaman neden video çekiyor, kanal açıyor, paylaşıyorsunuz? Anlattığı gibi, anlattığı ile yaptığı uyuşmayan kişiye kimse itimat etmez zaten. Şurada küçücük kanalınız var, 10 milyonlara ulaşan nurcu kardeşler var. Ben sizin videolarınıza baktığım zaman ben okudum, bildim, gördüm, biliyorum, başkası yeterince bilmiyor. Havası alıyorum. Yalan söylüyorsun. Hiçbir şey anlamıyorsun. Bizim derslerimizde bu havanın zerresi yoktur. Hatta bize devletin fetö diye takibata başladığı bazı yerleri sordular. Biz ne dedik? Bir adam ki ben Risale-i Nur okuyorum diyorsa bize düşen ona dua etmektir, yardım etmektir. Bizim işimiz budur demişiz. Niye yalan söylüyorsun? Bizde böyle bir şey yok. Ama sen bu havayı alıyorsun çünkü Allah'ın inayetiyle biz bu işi biliyoruz. Allah bize bildiriyor. Sen şimdi bizim Risale-i Nur dersi yapmamızı tarzına bakıyorsun, başkalarında yok. Olmaz o. O yoktur zaten. Başkalarında bu tarz yoktur. Çünkü biz Risale-i Nur okuyoruz, siyaset yapmıyoruz. FETÖ'cülük, itlik, köpeklik yapmıyoruz. Bizim işimiz Risale-i Nur. Onun için başka şey bakıyorsun. Bizde gördüğün başka şey. Bu doğrudur. Ama bu gördüğün başka şey Risale-i Nur'un aslıdır. Bizim bir derdimiz yok. Adam toplama derdimiz yok. Milyonlara hükmetme derdimiz yok. Allah size mübarek etsin. Açık söyleyecek olursak kibirli buluyorum sizi. Allah bizi muhafaza ede. Allah bizi kibirden muhafaza ede. Kardeş, bu ikazın için teşekkür ederim. İnşallah biraz daha kendimize dikkat edeceğiz.